Bu videoda sizlerle 9. sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı dersi 2. dönem 2. yazılısını çözeceğiz. Bu yazılının da PDF'si açıklama kısmında mevcuttur. PDF'yi indirip önce kendiniz çözdükten sonra videodan çözerseniz sizler için çok daha faydalı olacaktır. Bu yazılıdaki soruları Yayın Denizi Türk Dili ve Edebiyatı 9. sınıf Soru Bankası'ndan seçerek sizler için hazırladım. Başarılar diliyorum. Testimize birinci soruyla başlıyoruz. Yukarıda fabla ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? 1. En çok bitkiler ve eşyalar konuşturulur. Bu yanlış arkadaşlar. Fabullarda en çok hayvanlar konuşturulur. 2. Fransız edebiyatının en ünlü ismi Beydeba fabl türünde başarılı eserler kaleme almıştır. Beydeba Fransız edebiyatı değil, Hint edebiyatı sanatçısıdır. 3. Öğretici olduğu kadar milli değerlerin de unutulmamasını sağlar. Bu da yanlış arkadaşlar. Fabullarda milli değerler yoktur ama öğreticidir. Bu da yanlış. 4. Temel kaynakları tabiat olayları ve tarihi olaylardır. Bu yanlış arkadaşlar. Fabullar tarihi olayları konu almazlar. 5. Verilmek istenen mesaj fablın sonunda sanatçının ya da kahramanın ağzından verilir. Evet, seçeneğimiz doğru arkadaşlar. Fabulların sonunda mutlaka bir mesaj kısmı vardır. Yazar ya kendi ağzından ya da kahramanın ağzından okuyucuya bir öğüt verir. E şıkkı doğru cevap. İkinci soru şiir türlerinden geliyor. Kulak ver sözüme, dinle vatandaş. Uyma lak lak edip gülüşenlere. Seni meşgul eder işinden eğer, karışır tembel perişanlara. Şiire baktığımızda arkadaşlar bu şiirin herhangi bir şekilde bireysel duyguyu ifade etmediğini görüyoruz. Lirik şiir değil. Eleştiri de yapmıyor. Tabiatı kır yaşantısını da anlatmamış. O zaman pastoral şiir değil. Kahramanlık teması da işlenmiyor. Didaktik şiir arkadaşlar. Öğüt veriyor. Ne diyor? Beni dinle diyor. Boş boş oturanlara, lak lak edip edenlere diyor. Karışma diyor. Yani şiirimiz C didaktik şiir. Üçüncü soru şiir ünitesinden geliyor arkadaşlar. Okuyacağım dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yalancı dünyaya konup göçenler ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler ne söylerler ne bir haber verirler.
A. Şair yalancı dünyaya konup göçmek söz grubuyla ölümü anlatmak istemiştir. Evet arkadaşlar, bu dünya yalancıdır. Konmak doğmak anlamında, göçmek de ölmek anlamında. A şıkkı doğru. B'ye bakıyoruz. Şair sosyal bir olaydan bahsetmiş, insanların yaşadıkları zorlukları dile getirmiştir. Hayır arkadaşlar, böyle bir durum yok. İnsanların yaşarken yaşadığı zorluklar anlatılmıyor. Tam tersi öldükten sonra olanlar anlatılıyor. B şıkkı cevabımız ama diğerlerine de bir bakalım. C. Şiir tasavvufi bir zihniyetin ürünüdür. Evet arkadaşlar, Yunus Emre tasavvuf şairlerimizin en önemlisidir. 13. yüzyılda yaşamıştır. Bu şiir bu yüzden tasavvufi bir zihniyetin ürünüdür. D. Şiirde ölüm teması işlenmiştir. Doğrudur arkadaşlar. E. İnsan bedeninin gelip geçiciliği, bir gün toprağa karışacağı anlatılmıştır. Evet arkadaşlar, insan bedeni gelip geçicidir. Üzerinde türlü otlar biterler. Yani insan bedeni öldükten sonra toprağa karışır. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü soru roman ünitesinden geliyor. Aşağıdakilerden hangisi roman türünün özelliklerinden değildir? A. Romanda geçen olaylar yaşanmış ve yaşanabilir özelliklere sahiptir. Doğrudur arkadaşlar, bu roman ve hikayede olmuş ya da olması mümkün olaylar konu edinir. B. Bir durum gösterildikten sonra geriye dönüp bu durumun sebebi anlatılabilir ki biz buna geriye dönüş tekniği diyoruz. Hikayelerde ve romanlarda bu teknik kullanılıyor arkadaşlar. B de doğru. C. Anlatıcı gözlemci figürse anlatımda fiiller ikinci tekil şahıs ekiyle çekimlenir. Arkadaşlar ikinci tekil şahıs ekiyle çekimlenir ne demek? Kalktın, sen kalktın, sen gittin, sen okudun, sen yazdın. Hiçbir romanda böyle bir anlatımı göremiyoruz. İki anlatıcı var. Ya ben kalktım şeklinde kahraman anlatıcı kullanılıyor birinci tekil ya da o kalktı şeklinde üçüncü tekil anlatıcı kullanılıyor. C şıkkı yanlış. D'ye geçiyorum. Romantizm ve realizm gibi değişik edebi akımların etkileri görülebilir. Evet arkadaşlar, romanlarda romantizm ve realizmin etkileri görülebilir. Naturalizm, bunlar edebi akımlar. Yani bir anlamda romanda ve hikayede görülen sevgili arkadaşlar moda diyeyim. Yani belli bir çizgide romanın veya hikayenin yazılması. Örneğin romantik romanlarda çoğunlukla ölümle biter, çok tesadüfe rastlarız. Realist romanlar ise daha çok ayakları yere basan romanlardır. Gerçekleri bize anlatır.
E şıkkına geçiyoruz. Bir romanda insanı ilgilendiren her türlü olay, durum veya kavram konu olarak seçilebilir. Doğrudur arkadaşlar. İnsanla ilgili her şeyi romanlarda bulabiliriz. C şıkkı. Evet, 5. soru. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede boş bırakılan yere getirilemez diye soruyor bize. Yaşamı ve ürettikleriyle öne çıkmış başarılı insanları tanıtan biyografi. A. Geçmişte tercümeyi hal olarak bilinmekteydi. Arkadaşlar, divan edebiyatında biyografilere tercümeyi hal ve tezkire denmekteydi. Doğrudur. B'ye geçiyoruz. Bir şahsın hayatının bir başkası tarafından yazılmasıdır. Evet arkadaşlar, biyografi bu. C'ye bakıyoruz. İnceleme ve araştırma ürünü olarak bilinir. Biyografileri yazmak için de incelemek ve araştırmalarda bulunmak gerekir. D. Yazılırken ağırlıklı olarak öznel ifadeler kullanılır. Arkadaşlar, inceleme ve araştırma yaptığımız için biyografiler bilgi ve belge ve resimlere dayanıyor, araştırmalara dayanıyor. Bu yüzden öznel ifadelere çok sık yer verilmez arkadaşlar. D şıkkı kesinlikle yanlış. E'ye de bakıyoruz. Biyografiler ünlü kişileri tanımayı, eserleri hakkında bilgi sahibi olmayı sağlar. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız D. Altıncı soru masallarla ilgili arkadaşlar. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı yapılmıştır? 1. Masallar özellikle çocuklara hitap eden eğitsel metinlerdir. Doğrudur arkadaşlar, masallar çocuklara hitap eder ve eğitici yönleri vardır. 2'ye bakıyoruz. Masalların sonu sürprizlerle doludur. İyilerin mi kötülerin mi kazanacağı belirsizdir. Arkadaşlar, masallarda iyiler kazanır, kötüler kaybeder ve cezalandırılır. Yanlış olan B şıkkı 2. Diğerlerine bakalım. Masallar her insanı ilgilendiren evrensel konular ve değerler içerir. Masallar arkadaşlar evrensel metinlerdir. Tüm dünyada her masalın bir geçerliği vardır. 4. Masallarda her şey olabilir ve olağanüstülükler işlenir. Doğru. Masalların diğer türlerden ayrılan en büyük özelliği olağanüstülüklerin bulunması arkadaşlar. Hikaye ve roman olmuş ya da olması mümkün olayları anlatırken masallarda olağanüstülükler vardır. 5'e bakıyoruz. Masallar merak duygusunu uyandıran yazı çeşitleridir. Hakikaten merak ederiz. Ne olacak? Eyvah! O Kaf Dağı'na tırmanacak mı? O iyileştiren otu bulabilecek mi? Ejderhayı yenebilecek mi? Diye 5. maddede E şıkkı da doğru arkadaşlar. 7. soru tiyatro ünitesinden geliyor. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir?
Nokta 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 günlük yaşamda her zaman rastlanabilecek insan kusurlarını belli tiplerden hareketle konu edinen komedi türüdür. Komedi türlerinden birini soruyor arkadaşlar. Entrika komedisi sürekli entrikaların döndüğü, düzenlerin döndüğü, dolapların çevrildiği komediler. Dizilerde de filmlerde de sık sık karşımıza çıkıyor. Ortalığı karıştıran birileri mutlaka var. Bu tarz komediler. Töre komedisi sevgili arkadaşlar, toplumdaki gelenekler, göreneklerin eleştirildiği komedi türü. Karakter komedisi belli tiplerle öne çıkan kişilerin, mesela kıskançlık, cimrilik gibi karakter özelliklerinin ortaya konduğu ve eleştirildiği komedi türü. Vaudeville'e geldiğimizde toplumsal konuları mizahi bir yaklaşımla eleştiren komedi türüydü. Evet, o zaman hangisi uyuyor bize? Karakter komedisi. Cevabımız E. 8. soru bir noktalama sorusu. Bu parçada yay ayraçla belirtilen yere aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? O gece rüzgar kesildi. Buraya nokta koyacağız arkadaşlar çünkü büyük harfle devam ediyor. Gök bulutlandı. Yine büyük harfle devam ettiği için nokta koyuyoruz. Yağmur, bardaktan ne kelime? Evet, burada öznenin açıklayıcısı verilmiş. Açıklayıcılar kısa çizgiyle belirtilir arkadaşlar. Kısa çizgi koyuyoruz. Kelimeyi de yine kısa çizgiyle devam ediyoruz. Küpten, varilden boşanırcasına yağmaya başladı. Nokta, çünkü büyük harfle devam ediyor. Toprak, arkadaşlar küçük harfle devam ettiği için buraya ya virgül ya da noktalı virgül koymamız gerekiyor. Virgül koyacaksak devamında virgülün olmaması gerekiyor. Bakalım, toprak serin ve bol suyu askerden dönen oğullarını kucaklayan analar gibi içi titreyerek bağrına bastı. Evet arkadaşlar, devamında virgül var. Özneyi ayırmak için noktalı virgül kullanmamız gerekiyor. O zaman cevabımız A şıkkı. 9. soru tiyatro türlerinden geliyor. Nevin Hanım modern tiyatro türleriyle ilgilenen bir kişidir. Boş vakitlerinde bilgisayarda bu tiyatro türleriyle ilgili araştırma yapan Nevin Hanım'ın aşağıdakilerden hangisini bilgisayara yazıp araştırmasına gerek yoktur? Hemen modern tiyatro türlerine bakıyoruz. Neydi? Dram, trajedi ve komedi. Epik tiyatroda daha sonradan ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Bunları eledik. Geriye meddah kaldı. Meddah geleneksel Türk tiyatrosu türlerinden birisidir. Ne vardı geleneksel Türk tiyatrosunda? Karagöz, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları ve kukla. Cevabımız E şıkkı.
10. soruda boş bırakılan yeri doldurmamız istenmekte. Klasik trajedi ve komedilerde tek bir olayın 24 saat içinde tek mekanda geçiyor olması nokta nokta kuralı olarak adlandırılır. Bu olayda, zamanda ve mekanda birliktir. Arkadaşlar hemen bunu hatırlayacaksınız. Aynı olay 24 saat içinde aynı yerde olup bitiyor. Bunun adı 3 birlik kuralı. Yer birliği, olay birliği, zaman birliği. Cevabımız D şıkkı. 11. soru. Gözlemci bakış açısıyla roman yazacak olan bir sanatçının aşağıdakilerden hangisine dikkat etmesi beklenir? A. Roman kişilerinden birinin ağzıyla konuşmak. Adı üzerinde arkadaşlar gözlemci figür bakış açısı, yani roman kişilerinin birinin ağzından konuşmaz. Olayları dışarıdan gözlemler. B. Olayları kamera objektifliğiyle anlatmak. Evet, hiç yorum katmadan, kişisel fikrini katmadan, kahramanlara müdahale etmeden olayları gördüğü gibi bize üçüncü tekil ağızdan anlatır. Cevabımız B şıkkı. Diğerlerine de bakıyorum hızlıca. Olayların ve duyguların tümüne hakim olmak. Bu ilahi bakış açısında var. Kahraman duygularını o bilir. Birinci tekil kişi anlatım yapmak. Bu da kahraman anlatıcıda var. E şıkkına bakıyoruz. Olayların öncesine ve sonrasına hakim olmak yine ilahi bakış açısında var sevgili arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. 12. soru. Yukarıda numaralanmış tanımlardan hangisi ayraç içinde verilen türle uyuşmamaktadır? Kahramanların başından geçen, ilgi çekici ve okuru kendine bağlayan birçok olayın geçtiği hareketli romanlardır. Macera romanı arkadaşlar. İki, polisiye konuları işleyen romanlardır. Polisiye roman. Bunda da sıkıntı yok. Kahramanların başından geçen olayların birbirlerine yazdıkları mektuplarla okura aktarıldığı romanlar. Mektuplu roman adı üzerinde zaten. 4. Gerçek dışı, düş ve hayale dayanan olay, kahraman ve mekanları ele alan romanlardır. Arkadaşlar bu tarz romanlar bilim kurgu romanı değil, fantastik romandır. Yanlış olan D şıkkı. 5'e bakıyoruz. Sanat yönü zayıf olan ve daha çok ticari kaygı taşıyan, nesiller ötesine hitap etmekten yoksun romanlara denir. Ahmet Mithat Efendi'nin ve Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın romanları bu türe örnektir. Buna popüler roman deniyor arkadaşlar. Çok fazla edebi değeri yok. Zaman zaman sanatçılar bu tarz romanlar yazmışlar. Cevabımız D şıkkı. 13. soruda roman ünitesinden geliyor. Aşağıda verilen doğru yanlış değerlendirmelerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır diye soruyor. Romanlarda ele alınan ana olay etrafında pek çok küçük olay anlatılır. Doğru demiş. Evet, doğru arkadaşlar.
B. Roman türünün ilk örneği Cervantes'in Don Quixote adlı eseridir. Doğru demiş, bu da doğru. C. Olay örgüsünde olaylar arasındaki bağlantıya önem verilmez. Yanlış demiş. Bu da doğru arkadaşlar. Verilmez değil, verilir. Yanlış dediği için doğru. D. Kahramanı insan dışında varlıklar olan romanlarda bulunmaktadır. Yanlış demiş arkadaşlar. Bu doğru olacaktı. Kahramanlı hayvanlar olan mesela Abbas Sayar'ın Yılkı Atı hemen aklıma gelen ilk roman. E şıkkı anlatıcı yazar ile kurmaca metin arasında bulunan ve kurmacanın sınırları içinde varlığından söz edilen kişidir. Doğru demiş. Evet arkadaşlar, anlatıcının tanımı doğru yapılmış. Doğru cevap D şıkkı. 14. soru mektup ünitesinden geliyor. Aşağıdakilerden hangisi mektubun şekil özelliklerinden biri değildir? Soru kökümüze baktığımızda şekil özelliklerini istiyor. Sağ üst köşeye tarih yazılması. Evet arkadaşlar, mektupta sağ üst köşeye mutlaka tarih yazılır. B. Hitap sözcüğü kullanılması. Sevgili arkadaşım, canım anneciğim gibi hitap sözcüğü mutlaka kullanılır. Hitaptan sonra da virgül kullanılır arkadaşlar, noktalama işareti olarak. C. Sol alt köşeye adres yazılması. Evet arkadaşlar, sağ alt köşeye isim ve imza atılır. Sol alt köşeye de adres yazılır. E şıkkı amaca uygun bir dil kullanılması. Evet, bu seçenek mektup için doğru ama mektubun içerik özelliğiyle, dil ve üslubuyla ilgili, içerik özelliğiyle ilgili. Bu yüzden cevabımız E şıkkı. Yani amaca uygun bir dil kullanılması şekil özelliği değil, üslup özelliği. 15. sorumuz kelime türlerinden geliyor. Kelimeler cümlede kullanıldıkları yere ve bağlama göre çeşitli türler oluşturur. Yalnız kelimesi cümlelerin hangilerinde zarf göreviyle kullanılmıştır? 1. Bazı bilgileri yalnız kitaplardan öğrenmek mümkün olmuyor. Yalnız kelimesi burada sadece anlamında, sadece anlamına gelirse yalnız sözcüğü edattır. 2. Eşyalarımı sana veririm, yalnız dikkatli kullanmak şartıyla. Arkadaşlar burada cümleleri birbirine bağlamış. Aynı zamanda fakat, ama bağlaçlarının bağlaçları anlamına geliyor. Yani eşyalarımı sana veririm fakat dikkatli kullanman şartıyla. Burada da bağlaç olmuş. 3'e bakıyoruz. Köyde yalnız kalan annesini görmek için Isparta'ya gidiyor. Kalmak fiilimsisini görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl kalıyor? Yalnız kalıyor. Arkadaşlar bu bir durum zarfı. 3 zarf. 4'e bakıyorum. Öyle yalnız insanlar gördüm ki kendileri bile bunun farkında değil.
Nasıl insanlar? Bakın yalnızdan sonra fiil ya da fiilimsi değil, isim var. O zaman yalnız sözcüğü sıfat görevinde. O zaman cevabımız B, yalnız 3. 16. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya örnek olabilecek bir kullanım vardır? Açıklamamız şu. Ünlemler cümlede isim çekim eklerini alarak isim gibi kullanılabilir. İsim çekim ekleri neydi? İsmin i hali, e hali, d hali, den hali. Bakıyoruz. Ha gayret. Biraz daha çalışırsan olacak bu iş. Ha burada ünlem, e kalmamış. B'ye bakıyoruz. Vah vah. Hemen e kalmadığını görüyoruz. C'de beğenme ünlemi var. Aferin. O da ek almamış. D'de yazıklar olsun sana. Hiçbir sözümü dinlemedin. Yazık sözcüğü çoğul ekini almış arkadaşlar. İstediğimiz ek bu değil. E'ye bakıyoruz. Babasının ahını aldığı için iki yakası bir araya gelmiyor ki. Burada ah sözcüğü ünlemdir ve ismin i halini almıştır. Ahı, onun ahı iyelik eki, ahını ismin i hali yani belirtme ekini almış. E şıkkı cevabımız. 17. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde zaman kavramı yoktur? Bu sorunun açılımı şu arkadaşlar. Hangisi dilek kipiyle çekimlenmiştir? Zaman kavramı biliyorsunuz haber kiplerinde vardı. Hemen A seçeneğindeki yükleme bakıyoruz. O oluğun sesi yağmurda düşler savurur. Şen şarkısı oynaşır toprağın. Savurur ve oynaşır. İkisinde geniş zaman olduğunu görüyoruz. Haber kipiyle çekimlenmişler. B. Tarlada başaktan önce günle kavrulmuş ırgatlar sıralanır. Boynu bükük yorulmuş. Evet. Sıralanır arkadaşlar. Yine geniş zaman haber kipi. C'ye bakıyorum. Ay buluttan çıkıyor yavaş yavaş ve bir yağmur başlıyor dağ bellerinde. Çıkıyor ve başlıyor. Şimdiki zaman bu da haber kipiyle çekimlenmiş. D. Sevda yüceldi gitti, bıraktı, geldi, gitti. 3 tane çekimli fiilimiz var. Gitti, geldi, gitti. Bunların üçünde dili geçmiş zaman, yani görülen geçmiş zamanla çekimlendiğini görüyoruz. Haber kipi. E'ye bakıyoruz. Uzan başucumda perdeyi indir, mum olduğu gibi kalsın akşamdan. Uzan, sen uzan, emir kipi, indir, sen indir, emir kipi, kalsın yine emir kipi arkadaşlar. Yani dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiş, zaman kavramı yok. Cevabımız E şıkkı. 18. soru. Bu dizelerdeki numaralanmış kelimelerden hangileri zamir değildir? Birinci mısrayı okuyorum. Beni koyup gitme ne olursun. 1. Beni. Ne zamiriydi? Kişi zamiri.
Durduğun yerde dur. Yer isim arkadaşlar. İsmin D halini almış. Zamir yok, böyle bir zamir. 3. Kendini martılarla bir tutma. Kendi neydi arkadaşlar? Dönüşlük zamiri. Bir tutma. Nasıl tutma? Bir tutma. Burada zarf olarak kullanılmış bir sözcüğü. Beşinciye bakıyoruz. Senin kanatların yok. Sen neydi? Kişi zamiri. Ben, sen ve kendin. 3 tane zamirimiz var. 2 ve 4. Yani sevgili arkadaşlar cevabımız C şıkkı. 19. soru. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangileri durum zarfıdır? Nasıl buluyorduk durum zarfını arkadaşlar? Fiile ve fiilimsiye nasıl sorusunu sorarak. Bakıyoruz. Hıdrellez geldi, güneş toprağı yeniden ısıttı. Neyi ısıttı? Toprağı. Toprak burada isim. Dağın eteklerinde bakın bir belirtili isim tamlaması var. Dağda isim, etekte isim. Bembeyaz bir uyku içinde. Nasıl uyku? Bembeyaz. Bakın ismi nitelediği için bu sıfat. Hareketsiz duran. Duranı hatırlayacaksınız, fiilimsiydi. Nasıl duran? Hareketsiz. Dördüncü seçenek zarf. Yavaş yavaş canlanmaya başlamıştı. Canlanmaya da bir fiilimsi. Nasıl canlanmaya başlamıştı? Yavaş yavaş. Bu da durum zarfı. Cevabımız 4 ve 5 yani E şıkkı. 20. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem gerekli kipiyle çekimlenmiştir? A. Evin eşyalarını taşımak için bana iki sağlam adam gerekli. Burada bizi çeldirmeye çalışmış. Gerekli kipinde gerekli kelimesini aramıyoruz. Neyi arıyoruz? Fiilin üzerinde meli malı ekini. Bunda yok. B'ye bakıyoruz. Başını derde soktuktan sonra beni sakın aramayasın. E, A istek kipiydi arkadaşlar. C alışkanlıklar insanı iyiliğe, doğruluğa sevk etmelidir. Ne arıyorduk? Meli malı. Etmek fiilin üzerinde var. Cevabımız C şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Yolda lazım olacak eşyaları arabaya koysan daha iyi olacak. Koysan ve olacak var fiillerimiz. Koysan şart kipiyle çekimlenmiş. Olacak da sevgili arkadaşlar gelecek zaman kipiyle. E'ye bakıyorum. İnsan hem kendisi hem de çevresiyle barışık olursa iyi olur. Yine olursa şart kipi, olur geniş zaman. Cevabımız C şıkkı.
Teşekkürler, başarılar.